İyi akşamlar arkadaşlar. Sosyologların Mücadele Platformu'nun Akademi Konuşuyor bölümünde bu hafta on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Murat Emre Şahin hocamızı ağırlıyoruz. Konu başlığımız Atatürk ve sosyolojiydi ama öncesinde kendisinin kısa bir özgeçmişini okumak istiyorum. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Samsun'da doğmuştur. İlk orta ve lise öğrenimini Samsun'da tamamlamıştır. doksan dokuz yılında on dokuz Mayıs Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı Ön Lisans programını bitirmiştir. iki bin yılı Hacettepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Bölümünde lisans öğrenimine başlamış ve iki bin beş yılında lisans öğrenimini tamamlamıştır. Ee, iki bin dokuz yılında Gazi Üniversitesi'nde Eğitim Bilimleri Enstitüsü Eğitimin Sosyal ve Tarihi Temelleri Bilim Dalı'nda yüksek lisans ve iki bin on dokuz yılında da Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde e, Sosyoloji bölümünde doktora derecesini almaya hak kazanmıştır. iki bin beş yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nda rehber öğretmeni olarak göreve başlamış ve iki bin yirmi yılına kadar da görevini sürdürmüştür. iki bin yirmi yılında Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Sosyoloji bölümünde doktor öğretim üyesi olmaya hak kazanmış ve halen aynı bölümde görevine devam etmektedir. iki bin on sekiz ve iki bin yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında da milletvekili danışmanlığı görevlerinde bulunmuştur. E, hocam hoş geldiniz. Ben sözü direkt size bırakıyorum.
Hoş bulduk. Ee, herkese hayırlı akşamlar. Ee, sosyologların <clears throat> mücadele platformunda Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan sekizinci yılın münasebeti kapsamında düzenlemiş olduğunuz sosyolojik yönleriyle Atatürk ve Cumhuriyet konulu sohbete konuşmacı olarak davet eden meslektaşımız Elif Göksu hocamıza ve platformun değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Katılımcı olarak ekranları başında bulunan kıymetli Hazirun'a da selam ve saygılarımı sunuyorum. Konuşmama başlarken de Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet, minnet ve dua ile anarak sohbetimize başlamak istiyorum.
Bir olayın sosyolojik boyutlarını dikkate alırken anlık olaylara odaklanmak doğru değildir. Bu geniş bir pencereden tarihsel süreç içerisinde meydana gelen olayları dikkate alarak değerlendirmek gerekir. Bu Braudel'in yaklaşımıyla ifade edecek olursak, bu tarih, mekan ve insan faktörünün bileşkesi toplumların sosyolojisini belirlediğini ifade eder. Aynı zamanda insanların duygu, düşünce ve davranışlarına da yön vermektedir. İşte yaşanılan zamanın koşulları sosyolojinin üzerinde durduğu büyük büyük adam kavramını daha çok ortaya çıkarttığını görürüz. Bu büyük adam kavramı bu bin sekiz yüz kırklarda daha çok Thomas Charlie tarafından öne sürülmüş ve doğuştan liderlik yetenekleri üzerinde durduğunu görürüz. Aslında bu tartışma düşünce dünyasının bilinen ilk zamanlarından itibaren sürdürülmektedir. İşte bu kalıtım mı ya da çevre mi tartışmaları işte Platon'dan beri belki sürekli felsefi tartışmaları yapılmış. Modern zamanlarda da aynı tartışmalar kısmen de olsa devam ediyor. Ancak günümüzde genel bir uzlaşı vardır. Daha çok eklektik yaklaşımlarla değerlendirilir ve kalıtımın da önemli olduğunu, ancak çevrenin de kalıtımla birlikte tetikleyici etkisinin dikkate alınması gerektiği hususu öne çıkıyor. Bu bakış açısında evrensel tarih veya dünya tarihi aslında büyük adamların tarihidir. Bu büyük adamlar doğarlar. Sonradan sosyolojinin üzerinde durduğu taraftan bakarsak yaratılmazlar yani. Buradaki temel tartışma noktası toplum mu bireyi etkiler yoksa birey mi toplumu etkiler tartışması. Hem toplumların sosyolojisi hem de büyük adamların ortaya çıkışında çevresel faktörler ve coğrafyanın, yani mekanın belirleyici ve de tetikleyici bir e, rolü vardır.
Genel yaklaşım sosyolojik olarak e, toplumun bireyi etkilediği noktasındadır. Ancak bireyin toplumu etkilediği noktada ise e, sosyoloji daha çok e, büyük adam kavramı üzerinde e, durduğunu görürüz. İşte büyük, büyük adamlar e, toplumun peşinden sürüklemekte, toplumu bütünleştirmekte, birleştirmekte, e, ortak hedefler doğrultusunda e, bir arada tutmakta, ideallerini e, temsil etmektedir. İşte bu büyük adamlar e, tarih boyunca her toplumda vardır ve her toplumun e, kendi koşulları içerisinde e, ortaya çıkmıştır. E, bu bağlamda e, Türklerin bu tarihi serüveninde e, büyük adam kavramının karşılığı olarak e, belki birçok önemli şahsiyet e, vardır yani. İşte Oğuz Kağan, Bilge Kağan, işte Sultan Alparslan, Ertuğrul Gazi, Fatih, Yavuz, Sultan Abdülhamit gibi Atatürk de yaşadıkları dönemi koşulları içerisinde değerlendirmek kaydıyla sosyolojik anlamda Türk tarihinin büyük adamlarıdır. Ancak büyük adamlar toplumları değiştiren ve dönüştüren insanlar değildir. Tam tersine içinde yaşadıkları toplumun kökleriyle bağlantısını kuran, kökleri üzerinden bir medeniyet ortaya koymaya çalışan ve bu anlamda ezeli ve ebedi toplumu birleştirmeye, bütünleştirmeye çalışan, kutlu hedeflere varma noktasında da toplumu cesaretlendiren ve bunda da başarılı olanlardır. Büyük adamlar genel olarak toplumların buhran dönemlerinde ortaya çıkarlar. Hele hele Türk milleti gibi tarihi kökleri en az beş bin yıllık ve Atatürk'ün Zeki Velidi Togan'la arasındaki diyalogdaki gibi iki bin yedi yüz yıllık canlı bir Türk tarihinden, Türk kültüründen bahsediyoruz. Ve her buhran dönemleri aynı zamanda büyük adamların kılavuzluğunda atlatılan dönemlerdir. Bir nevi Ergenekon'dan çıkış vesilesidir yani. Bu anlamda üzerinde vurgulamak gerekirse büyük adamlar toplumların tarihi olan, tarihiyle olan bağlarını koparmazlar. Tam tersine içinde yaşadığı toplumun tarihsel köklerine ulaşmaya çalışırlar. İçinde yaşadığı zamanı ve geleceği de bu kökler üzerine inşa ederler. Şimdi bu sosyolojinin bize sunduğu bu büyük adam girişinden sonra iki noktanın daha altını çizmekte yarar vardır. Bunlardan birisi tarih ve coğrafyanın toplumlar üzerindeki etkisini ortaya koymak gerekir.
Hele hele e, Türk milleti için e, tarih ve coğrafyaya yüklenen anlamlar e, belki çok daha önemlidir. E, biraz önce ifade ettiğim gibi bu en az iki bin yedi yüz yıllık canlı bir Türk kültüründen bahsediyoruz. Bugünkü değerlerimiz, alışkanlıklarımız, örf, adet ve geleneklerimiz, e, kısaca e, kıymet hükümlerimizin her birisi e, Türk kültüründen e, gelmektedir. Bu toplumsal hayatımız, e, işte sosyalizasyon süreçlerimiz, insana verilen değer, aile ve devlete yüklenen anlamlar hep bu kültürel birikimin ürünüdür. Bunlar nereden ortaya çıkıyor ve bugüne nasıl geliyor? Toplumsal hayatı sürdürebilmek için bütün bu normlar, değerler, ahlak kaideleri bizlere pratik çözümler, uygulamalar getiriyor. Bu yüzyıllardır edindiğimiz tecrübeler bizi hür ve bağımsız olarak, devletli bir millet olarak yaşamamıza vesile kılmıştır. Diğer önemli husus ise coğrafyanın toplumları terbiye edişidir. Türklerin yaşadığı coğrafyaları dikkate aldığınızda Avrupa'nın ortasından Balkanlara, Anadolu'ya, Kuzey Afrika'ya, Sibirya'nın kuzeyinden Orta Asya'nın bozkırlarına veya Saha Türklerinin yaşadığı Japon denizinin kıyılarından Hindistan'ın güneyine kadar İslam coğrafyasının her yerinde e, Türk varlığının izlerine rastlayabilirsiniz. Bir dil bilimcinin tarifiyle bütün bu coğrafyaları e, Türkçe konuşarak dolaşabilirsiniz. Tarihi derinlikleri ve coğrafi yayılımı bu kadar büyük bir e, milletin, yani Türk milletinin e, kültür hayatının nasıl şekillendirildiğini, sırlarını e, buralarda aramak gerekir aslında. Siz isteseniz de istemeseniz de yaşadığınız tarih ve e, coğrafyalar e, sizin geleceğinizi şekillendirmektedir. Bu Tufan Gündüz hocamızın deyimiyle ifade edecek olursak, Türk'ün sancağı o kadar büyük ve kudretli ki tarih sizi bu sancağın altında e, mücadele etmeye e, çağırıyor. İkinci önemli nokta ise tarihin dönüm noktalarında belli merkezlerin belirleyici rolleri vardır. Buralar aynı zamanda e, içinde tuttuğu bireyleri de e, şekillendirir, yetiştirir ve e, ufkunu tayin eder. E, bu bağlamda e, Türk modernleşmesi sürecinde Selanik ve Selanik'te yetişmiş olmak da farklıdır. Selanik neden bu kadar farklıdır? Ve Atatürk'ün doğduğu yıllarda Selanik nasıl bir yerdi? Nasıl bir yerdi ki e, bir Türk milliyetçisi olarak yetişmesine vesile olmuştu?
Biraz önce anlattıklarım büyük adamın bu tarih ve coğrafyanın toplumların e, kaderini belirlemekte olduğundan e, bahsetmiştim. Aynı İbni Haldun'un e, tabiriyle e, coğrafya hani kaderdir diyordu ya. Bizim için yani e, Türkler için sadece coğrafya değil, tarih de e, bu anlamda e, önemli bir unsurdur. Bütün bunların e, farkında olmak ve bu şuurla yetişmek ise e, her faniye e, nasip olmuyor. Selanik'te bu anlamda e, buhran döneminde e, bir şuurlanmanın oluşturulduğu ve de e, yeşertildiği merkez konumundadır. İşte bu yakın tarihimiz incelendiğinde de özellikle Türkçülük akımı bir tepkisel süreç içerisinde ortaya çıktığını e, görürüz. Ancak tarihi pratikleri, e, politik referansları ve dönemin koşulları dikkate alındığında e, genel olarak baktığımızda iki ana akımın etkisi altında olduğunu görürüz. Bunlardan birisi önemli bir merkez olarak da Selanik ekolü olarak da tarif edebiliriz. Diğerinde e, Rusya Türklüğü'nün içerisinde geliştiğini görürüz. Selanik ekolüne baktığımız zaman da devletin yaşamış olduğu sorunları e, merkeze alarak e, mevcut sosyolojiye odaklandığını görürüz. İşte başını e, bu genç kalemlerin çektiği bu ekolün temsilcilerine baktığımız zaman e, Ömer Seyfettin gibi, Ali Canip Yöntem gibi, e, Ziya Gökalp gibi önemli isimler bulunuyor. İşte Türkçülük akımının ilk başladığı, filizlendiği yer de e, burası. Selanik bu bağlamda e, modernleşme sürecinde e, Türkçülüğün merkezi e, konumundadır. Sonrasında da baktığımızda e, bin dokuz yüz on iki Balkan faciası ile birlikte evladı Fatihan olan o toprakları ve bilhassa Selanik gibi önemli bir Türk şehrini e, bin dört yüz otuzda İstanbul fethinden yaklaşık yirmi üç yıl önce fethettiğimiz e, bir Türk şehrini e, kaybetti. Bu Beşir Ayvazoğlu'nun e, Bozgunda Fetih Rüyası adlı bir romanında Yahya Kemal anlatırken imparatorluğun çöküşü ve önemli merkezlerin, özellikle Balkanların elden çıkışı bütün olumsuzluklara rağmen gelecekle ilgili bir takım hayalleri kurmalarına da vesile kılıyor. Düşünsenize, Balkan topraklarınızı kaybediyorsunuz, ordunuz terhis olmuş, düzensiz ordularınız var. Ama Gökalp gibi bir büyük mütefekkir çıkıyor ve idealist münevverler Türk milletin geleceğiyle alakalı bir takım öngörülerde bulunmaya başlıyor. Herhalde başka bir toplumda olsa Bozgunda Fetih Rüyası gören bir topluma belki rastlayamayız yani.
Ve bu bütün bu idealist e, Cumhuriyete götüren kadrolar da aynı zamanda e, ikinci Abdülhamid'in e, bu modern okullarında yetişmişlerdir aynı zamanda. Sırf burası bile e, başlı başına bir sohbet konusu olabilir yani. İşte böyle bir iklimde Atatürk çocukluk ve gençlik yıllarını geçirdi Selanik'te gözüne dünyayı açar. Bu anlamda Mustafa Kemal Atatürk'ün fikri ve milli şuurunun gelişiminde Selanik'in önemli bir yer olduğunu bu anlamda söyleyebiliriz yani. Konuşmamın başında ifade ettiğim gibi bu tarihsel olay ve şahsiyetleri değerlendirirken geniş bir perspektiften almak gerekir. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ve sonrasına giden süreçlerde Atatürk ve onunla beraber hareket eden kadroların aldığı kararlar anlık ve rastgele kararlar da değildi. Bunun bir tarihi geçmişi ve dönemin koşulları nedeniyle çok boyutlu olarak ele alınması gerekir. İşte klasik olarak bildiğimiz bu üçüncü Selim dönemiyle birlikte başlayan işte yenileşme hareketleri, Nizam-ı Cedid denilen yeni düzen arayışı içerisinde ele alındığını görüyoruz. Ve genel itibariyle de askeriyenin modernizasyonunu daha çok bu dönemde içerdiğini görürüz. İşte bu doğrultuda açılan modern okullara baktığımız zaman işte bin yedi yüz seksen birde Mühendishane-i Bahri Hümayun gibi veya bin yedi yüz doksan beşte açılan Mühendishane-i Bahri Hümayun gibi askeri okullar e, toplumda meydana gelen, o savaşlarda meydana gelen yenilgiler neticesinde, e, neticesinde e, toplumda bir sorun alanı olarak askeriyeyi görmekteydi. Onun modernizasyonu sağlamak için yeniliklere e, yönelmiştik. Ancak zaman içerisinde e, modernleşme süreci sadece askeri alanlarda değil, toplumun diğer kesimlerini de içine alacak şekilde ne yapıldı? E, genişletildi. İşte Tanzimat böyle bir e, sürecin ürünü olarak e, değerlendirmek gerek. Ancak ıslahat fermanı ondan on yedi yıl sonra ıslahat fermanı ile birlikte e, bu süreç artık geri dönülemez bir hale e, dönüştüğünü Ahmet Cevdet Paşa kendi hatıralarında anlatır aynı zamanda. Cumhuriyet de bu Türk modernleşme sürecinin e, bir parçası olarak e, değerlendirmek gerek.
Ders dinleyelim.
Nihayetinde e, Cumhuriyet Mümtaz Turhan'ın tabiriyle işte Lale Devri'yle başlayan Türk modernleşmesi süreci bazen zorunlu, işte bazen serbest değişimler neticesinde gelinen bir nokta.
Ders dinleyelim.
İşte bu Türk modernleşmesi tarihi açısından e, bakıldığında e, genel olarak değişim süreçleri hep yukarıdan aşağıya e, doğru. Yani yönetenlerin yönlendirmesiyle bir kültür değişim süreci e, yaşanmıştır. Cumhuriyet her ne kadar e, bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan edilmiş olsa da onun öncesinde örneğin e, birinci Meşrutiyet e, böyle bir bakış açısının ürünüdür. Ancak işte doksan üç Harbi dediğimiz Osmanlı'nın fiili olarak yıkılışını hızlandıran sürecin, sürecin yaşanmasıyla birlikte e, yönetenler ile yönetilenler arasındaki açıklık o dönemde kapanamadı. İşte tarihin akışı kendi mecrası içerisinde devam etti ve e, devleti yönetecek iradenin e, milletin egemenliğine bağlı olduğu işte Cumhuriyet rejimiyle birlikte e, ilan edildi. Ancak değişen e, devletin rejimi oldu. Devletin egemenlik hakları e, monarşik yönetim anlayışı içerisindeki padişahın yerine e, Cumhuriyet rejimiyle birlikte devletin asıl sahibi olan e, millete e, devredilmiştir. Atatürk bütün bu süreçlerin hem şahidi e, hem de öznesidir aslında. Buhran dönemlerinde e, milleti bütünleştiren, cesaretleş, e, cesaretlendiren ve her aşamasında e, Türk milletinin yanında ve onunla birlikte hareket eden bir lider. E, Türk tarihi açısından Cumhuriyet e, bir kopuşu da temsil etmiyor. Bu bağlamda e, Türk tarihini e, bütün olarak e, değerlendirmek gerek. İşte İslamiyet öncesi veya İslamiyet sonrası gibi, işte Orta Asya veya Anadolu tarihi diye bir tasniflenmeyi de e, şahsi kanaat olarak da e, doğru bulmuyorum. E, Türk tarihi e, bir bütündür. E, meselelerimizi bu bütünlük içerisinde değerlendirmek e, tarihsel, sosyolojik açısından da e, daha doğru olduğu kanaatindeyim. İşte Cumhuriyet tarihi içerisinde de Atatürk'ün e, liderliğinde ortaya çıkarılan inkılapların da hemen hepsi e, bir sürecin ürünüdür. Mesela örneğin Harf İnkılabı bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde ilan edildi ama biz Latin alfabesini ikinci Abdülhamit döneminde telgraf sistemlerinde kullanıyorduk zaten. İşte hatta onun öncesinde Sultan Abdülmecit döneminde Kırım Savaşı'nda, Kırım Savaşı esnasında bin sekiz yüz elli beşli yıllarda telgraf telleri Avrupa'dan İstanbul'a getirildi, ulaştırıldı.
İşte Arap harfleriyle e, Türkiye'den yurt dışına e, Türkçe telgraf çekilemiyor. Yurt dışından e, Türkçe telgraf e, alınamıyor. E, çünkü telgraf alfabesi veya e, Morse alfabe dediğimiz e, yapı e, Latin alfabesinin temellerine e, dayanıyor. İşte bu bağlamda da dış dünya ile telgraf yazışması yapabilmek için ister istemez Latin alf, e, harflerini kullanmayı gerektiriyor. İşte bin sekiz yüz ellilerden yeni Türk harflerinin kabul edildiği bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar geçen yetmiş sekiz yıl boyunca e, Osmanlı hariciyesi e, bütün telgraf yazışmalarını Latin harfleriyle yürütmek durumunda kalmıştır. İşte Ankara'nın başkent ilan edilişi sadece on üç e, Ekim bin dokuz yüz yirmi birde durup dururken alınmış bir karar da değil. Onun öncesinde belli kurumsal yapıların e, Ankara için hazırlanması süreci vardı. Mesela örneğin e, Ankara Valisi Abidin Paşa tarafından bin sekiz yüz doksan yedi yılında inşa ettirilen e, eski valilik binası e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara Valilik binası olarak hizmet kullanıldı. Örneğin Ankara Ulus Meydanı'nda bulunan e, birinci e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin binasının inşaatına baktığınız zaman bin dokuz yüz on beş yılında e, başlamıştı. Yine günümüzde e, yıkılarak e, Ulus'ta ucube modern bir e, alışveriş merkezine dönüştürülen e, Taşhan'a baktığınız zaman e, Ankara'nın bu Altındağ ilçesinde e, Ulus Meydanı'nda e, bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz iki yılları arasında yapılmış ve Abidin Paşa'nın e, yönlendirmesiyle yaptırılan bir binadır. Ki sonraki dönemlerde e, bin dokuz yüz yirmi dörtte e, Taşhan e, Ankara'da e, Türk Ocakları'nın genel merkezi konumundadır o dönem. Onun öncesinde e, Türk Ocakları'nın bir umumi merkezi de yoktu. Öyle bir gelenek de yoktu. İlk defa Taşhan'la birlikte bir umumi merkeze e, kavuştuklarını görüyoruz. İşte bin dokuz yüz otuz altı yılında e, yıkıldıktan sonra e, yerine Sümerbank Genel Müdürlüğü'nün yapıldığını görürüz. İşte bütün bu binaların da yapılış zamanlarını incelediğimizde bunları görürüz. Bir hazırlık süreci vardı. Bu bağlamda Cumhuriyet Türk tarihinden bir kopuşu değil, tarih içerisinde önemli bir evre olarak görmek gerekir.
E, bugün baktığımızda işte Metehan kurduğu şanlı e, Türk ordumuz iki bin iki yüz otuzuncu yaşındadır, yılındadır. Deniz kuvvetlerine bakıyoruz Çaka Bey'den beri dokuz yüz kırkıncı yılında. Posta teşkilatımıza bakıyoruz yüz seksen bir yaşında. Polis teşkilatımıza bakıyoruz yüz yetmiş altı yaşında. Nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti Devletimize bakıyoruz doksan sekiz yaşında. Bütün bunlar bir kopukluk değildir. Bir süreç olarak e, değerlendirmek gerekiyor. Atatürk e, bu amaç doğrultusunda e, Türk tarihi ve e, dili üzerinde durarak e, o bütünlüğü ilmi bir perspektiften e, sağlamaya e, çalışmıştır. İşte Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin, e, Türk Tarih ve Türk Dil Kurumları'nın kuruluşlarını e, bu çerçevede e, ele alabiliriz yani. Bu aynı zamanda e, bir milletin kaderinde söz sahibi olan Atatürk'ün yine içinde yaşadığı toplumu, milleti tarihiyle bütünleştirmeye çalışmak. E, tekrar ifade etmek gerekirse e, sosyolojik olarak büyük adamların işidir. E, sosyolojik açıdan e, her insan topluluğunun e, ortak ve genel duyguları, düşünceleriyle oluşan fikirleri vardır. İnsan topluluklarının bu kıymet ve değer hükümleri, inançları, e, arzu ve temayülleri ya da başka bir şekilde ifade edecek olursak e, beklentileri, davranışlarının ve fikirlerinin belirtilmesi, ortaya çıkması ile daha çok anlaşılır. E, bir insan topluluğunu yönetenler, e, geleceği üzerinde e, hüküm verme durumunda e, bulunanlar veya dost veya düşmanlar için e, ölçü ne olabilir? E, bu insan topluluğunun e, kamuoyundan anlaşılan kabiliyetleri ve e, değerleri, kıymet hükümleri ile beslenen ortak fikirleri e, vardır. Yani kolektif duyguları yansıtırlar. İşte kamuoyu araştırmalarının, e, kamuoyu e, araçlarının ürünleri her haliyle müsbet ve menfi e, vazifelerini doğru yapsınlar veya yapmasınlar, her şekliyle e, ölçülü olma durumlarını bizlere yansıtırlar. İşte Cumhuriyet idarelerinin hünerli ellerinde bu ölçüler çok doğru ve çok iyi bir şekilde değerlendirileceği kanaati vardır. Atatürk bu değerlendirme işlemlerini çok iyi ve büyük bir maharetle yapmasını bilmiştir.
E, İstiklal ve Cumhuriyet ilelebet e, payidar kalacaktır. Yani iyice yerleşmiş, sağlam ve sürekli olacaktır derken e, Atatürk Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak e, milletinin duygu, düşünce ve e, fikirlerinin tercümanı olan e, liderin basiretli görüşüyle e, bütün bu işlerin e, temelinde bulunacak hükmünü e, ortaya koyduğunu görüyoruz. İşte bu Atatürk'ün e, Samsun'a çıkışı ve Amasya'ya gelişinden itibaren e, Türk milletinin doğal lideri haline e, gelmiştir. E, bu tarihten önce e, Osmanlı Devleti'nin içerisinde belli rütbeleri olan asker konumundayken e, tarihin koşullarında da e, Türk milletine liderlik etme, önderlik etme yolunu da açmıştır.
Murat Hocam, araya giriyorum ama bir virgül koyabilir miyiz?
Buyur.
E, ikinci yayını yirmi bir kırk beşte başlatsam, Zoom uyarı vardı süreli olduğu için.
Tamam hocam.
E, ben linki tekrar size atacağım.
Tamam.
Arkadaşlara da gruplar için atıyorum. yirmi bir kırk beşte ikinci yayınımızı başlatabiliyorum. Tamam mıdır?
Tamam, ben tekrar kopacak, tekrar bağlanacağız değil mi?
Evet, ben size göndereceğim birazdan linki.
Tamam, tamam, tamam hocam.
Tamam. Görüşmek üzere.